Teknopro kanalından herkese merhaba dostlar. Fiyat aralıklarına göre en iyi telefonlar serisine yeniden başlıyoruz. Bu videoda sizlerle birlikte 2500 ile 3500 TL aralığında alınabilecek en mantıklı cihazları kısaca inceleyeceğiz.
Dostlar, desteğiniz gerçekten benim için çok önemli. Eğer bana destek vermek isterseniz kanalımıza abone olabilir ve bildirimleri açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Listemizin ilk sırasında Xiaomi Redmi 9T'yi görüyoruz. 6.53 inç boyutunda IPS LCD panelle gelen ve Full HD Plus çözünürlük sunan bu ekran 395 ppi piksel yoğunluğuyla karşımıza çıkıyor. Ekranımızın maksimum parlaklığı ise 400 nit seviyesinde. Bu değerle birlikte güneş ışığı altında bize biraz görme zorluğu yaşattığını söyleyeyim. Ekranımız darbelere ve çizilmelere karşı da Corning Gorilla Glass 3 ile korunuyor. Redmi 9T'nin donanım kısmında ise giriş orta seviye arasında diyebileceğimiz Snapdragon 662 işlemcisi bulunuyor. Bu işlemciye eşlik eden RAM miktarımız ise 4 GB olarak önümüze çıkıyor. Benim önerdiğim modelde 64 GB'lık bir depolama alanının bulunduğunu söyleyeyim ve şu anda güncel fiyatı da 2460 TL. Telefonumuzun oyun performansına bakarsak PUBG'de akıcı grafiklerde 30 FPS'te pek fazla donma takılma problemi yaşatmadan oynatabiliyor. Zaten bu telefonun amacı genel olarak oyun değil, gündelik kullanım için olduğunu belirtelim. Kamera tarafında cihazımızda arka tarafta 48 megapiksel çözünürlüğünde f1.79 diyafram açıklığında HDR ve yapay zeka destekli bir ana kamerayı görüyoruz. İkinci kameramızda ise 8 megapiksel f2.2 ekstra geniş açı lensi bulunurken diğer iki kameramızda ise 2 megapiksel f2.4 makro ve derinlik algılama kameralarını görüyoruz. Ön kameraya baktığımızda ise damla çentiğin içine konumlandırılmış 8 megapiksel f2.05 diyafram açıklığında bir kamera kullanılmış. Video çekim noktasında ise cihazımızda hem ön kameramızla hem de arka kamerayla Full HD 30 FPS videolar çekebiliyoruz. Batarya kısmında ise Redmi 9T listenin en iyi cihazı diyebilirim. Burada 6000 mAh'lik oldukça iddialı bir bataryaya ve hızlı şarj tarafında da 18 Watt'lık desteğin bize sunulduğunu söyleyelim. Pek fazla oyun oynamadan gündelik kullanımda 2 günü de rahatlıkla çıkartabilecek bir bataryasının olduğunu söyleyebilirim. Çünkü burada hem işlemcimiz yüksek performanslı olmadığı için bataryayı da daha verimli bir şekilde kullanarak gayet yeterli bir kullanım ömrü sağlıyor. Redmi 9T 9.6 mm'lik kalınlığa ve 198 gramlık ağırlığa sahip. Malzeme yapısına da değinirsek hem çerçevelerimizde hem de arka kapağımızda plastik bir yapı kullanılmış. Yazılım kısmında Android 11 güncellemesini yeni alan Redmi 9T arayüz olarak MIUI 12.5 arayüzüyle geliyor. Stereo hoparlörlere sahip olan Redmi 9T'nin su sıçramalarına karşı da dayanıklı olduğunu söyleyelim. Son olarak telefonumuzun güvenlik seçeneklerine değinirsek hem yüz tanıma özelliği hem de güç tuşuna entegre parmak izi okuyucusunun bulunduğunu belirtelim. Şimdi listemizdeki ikinci cihazımıza baktığımızda burada TCL'in 10 Plus modelini görüyoruz. 6.47 inç boyutunda 1080-2340 Full HD Plus çözünürlüğünde HDR10 ve DCI-P3 geniş renk yelpazesini destekleyen AMOLED panele sahip fiyatına göre çok başarılı bir ekran bizleri karşılıyor. Ayrıca bu ekran kavisli bir yapıya da sahip. Açıkçası TCL 10 Plus'ın ekranının deneyim açısından listenin en başarılı cihazlarından biri olduğunu söyleyebilirim. Kamera tarafına geçtiğimizde arka tarafta dörtlü bir kamera sistemini görüyoruz. Ana kameramız 48 megapiksel çözünürlüğünde f1.8 diyafram açıklığında HDR yapay zeka destekli güzel bir sensör bu kameramızda kullanılmış. İkinci kameramız ise 8 megapiksel çözünürlüğünde f2.2 ekstra geniş açı. Üçüncü ve dördüncü kameralarımız ise 2 megapiksel f2.4 makro ve derinlik algılama kameraları. Şimdi cihazımızın ön kamerasına baktığımız zaman 16 megapiksel f2.2 diyaframa sahip portre modu ve yapay zekayı destekleyen bir kameraya yer verilmiş. TCL 10 Plus'ın video tarafında ise ön kamerayla 1080p 30 fps, arka kamerayla ise 4K 30 FPS'e kadar video çekim imkanını bizlere sunuyor. Ancak kameralarımızda herhangi bir görüntü sabitleyicimiz bulunmuyor. İşlemci kısmında Snapdragon 665 ile gelen TCL 10 Plus'ın 6 GB RAM ve 64 GB depolamaya sahip olan modeli 2830 TL'lik satış etiketine sahip. Telefonumuzun bataryasına baktığımızda 4500 mAh'lik yeterli bir batarya kapasitesine sahip olduğunu belirtelim. Hızlı şarj tarafında ise 18 Watt'lık bir hızlı şarj desteği bulunuyor. Android 10'da gelen TCL 10 Plus'a Android 11 güncellemesi de geldi. Son olarak TCL 10 Plus'ın malzeme kalitesine ve güvenlik seçeneklerine değinecek olursak hem arka kapağımız hem de çerçevelerimiz plastik bir yapıya sahip. Ayrıca cihazımızda ekranın içine yerleştirilmiş bir parmak izi okuyucumuz da bulunuyor. Listemizdeki 3. cihazımıza geçtiğimizde geçtiğimiz senenin orta segmentindeki en başarılı modellerinden olan Xiaomi'nin Redmi Note 9S modelini görüyoruz. Bu cihazın ekranı 6.67 inç boyutunda IPS LCD panele sahip 1080-2400 Full HD Plus çözünürlüğünde 395 ppi piksel yoğunluğunda HDR10'u destekleyen bir ekran Redmi Note 9S'te kullanılmış. Bu ekran parlaklık tarafında biraz zayıf kalıyor. 450 nitlik bir parlaklığı sunabiliyor. Güneş altında kullandığımızda ekranı görme konusunda zorluk yaşayabiliriz. Arka tarafta dörtlü kamera paketine yer verilen Redmi Note 9S'in ana kamerası 48 megapiksel çözünürlüğünde f1.79 diyafram açıklığında HDR, portre modu ve yapay zeka destekli bir ana kamera bizleri karşılıyor. Yardımcı kameralarımıza baktığımızda 8 megapiksel f2.2 diyafram açıklığında ekstra geniş açı, 3. kamera 5 megapiksel f2.4 makro çekim, son olarak 4. kameramızda 2 megapiksellik derinlik algılama kamerası. Ön kameraya geçtiğimiz zaman 16 megapiksel f2.48 diyaframa sahip HDR ve portre modu destekli bir kamera bizleri karşılıyor. Video çekim konusunda ise arka kamerayla 4K 30 FPS'e kadar video çekim imkanı sunan Note 9S EIS desteğini de bünyesinde barındırıyor. Ön kamerayla ise 1080p Full HD'de 30 FPS videolar çekebiliyoruz. Donanım kısmında listemizdeki bir önceki modelimizden çok daha başarılı bir işlemciyle karşılaşıyoruz. Snapdragon 720G işlemcisi Redmi Note 9S'te kullanılmış. Bu işlemciye 4 GB'lık RAM eşlik ediyor.
Bunun yanında depolama tarafında ise 64 GB'lık bir alanla geliyor. Note 9S batarya tarafında 18 Watt hızlı şarj desteğine ve 5000 mAh'lik bir bataryaya sahip. Gerçekten Redmi Note 9S'in fiyatını hak eden gayet başarılı bir bataryasının olduğunu söyleyebilirim. Malzeme yapısı olarak arka kapağımızda cam ve çerçevelerimizde ise plastik bir yapı kullanılmış. Note 9S'te güvenlik seçeneği olarak yan tarafa konumlandırılan parmak izi okuyucu ve yüz tanıma özelliği bulunuyor. Yazılım tarafında Android 10 ve MIUI 11 ile gelen Redmi Note 9S MIUI 12 güncellemesini de aldı. Şu an için 4 GB RAM ve 64 GB depolama seçeneği ile 2950 TL civarında satılıyor ama 128 GB'lık versiyonunu şu an için önermiyorum. Çünkü o fiyatın biraz daha üstünde her anlamda daha başarılı telefonlar var. Şimdi listemizin 4. sırasına geldiğimizde Redmi Note 10 ailesinin en güçlü üyesiyle karşılaşıyoruz. Redmi Note 10S'in ekran tarafında 6.43 inç boyutunda 1080-2400 Full HD Plus çözünürlük sunan ve 409 ppi piksel yoğunluğuna sahip olan AMOLED bir panel kullanılmış ve Redmi Note 10S'te bulunan bu panel DCI-P3 geniş renk uzayında destekliyor. Bunun yanında 1100 nite varan oldukça yüksek bir parlaklık değerini de bizlere sunuyor. Note 10S'in donanım kısmına bakarsak daha öncesinde Oppo Realme 7'de gördüğümüz MediaTek'in oyunculara özel geliştirdiği Helio G95 işlemcisiyle karşılaşıyoruz. Bu işlemciyle birlikte PUBG'de dengeli ve akıcı grafiklerde 60 FPS'te, HD ve HDR'de ise 40-45 FPS arasında akıcı bir oyun deneyimi sağlıyor. Bu telefon özellikle hem ekran kalitesi olarak üst düzey beklentileri olanların hem de oyun tarafında yüksek performans isteyenlerin ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir telefon. Bunun yanında telefonumuzda 6 GB RAM ve 64 GB depolama alanında bulunduğunu söyleyelim. Bu model 3200 TL civarında satılıyor. 128 GB olanı ise 3300 TL'ye alabiliyoruz. Telefonumuzun kameralarına geçersek arka tarafta dörtlü bir kamera sistemi bizleri karşılıyor. Ana kameramızda 64 megapiksel f1.79 diyafram açıklığında HDR yapay zeka destekli kaliteli bir sensör kullanılmış. İkinci kameramızda ise 8 megapiksellik f2.2 ekstra geniş açı lensini görüyoruz. Üçüncü ve dördüncü kameralarımıza değinirsek 2 megapiksel f2.4 makro ve derinlik algılama kameraları. Note 10S'in ön kısmında ise 13 megapiksel f2.45 diyaframla gelen HDR ve yapay zeka desteğini bünyesinde barındıran bir ön kamera bizleri karşılıyor. Video çekim performansı olarak telefonumuzun arka kamerasıyla 4K 30 FPS'e kadar, ön kamerasıyla ise Full HD 30 FPS'te videolar çekebiliyoruz. Kameradan batarya tarafına geçtiğimiz zaman Redmi Note 10S'te 5000 mAh'lik bir batarya ve 33 Watt'lık hızlı şarj desteğine yer verilmiş. Kutu içeriğimizden de 33 Watt'lık adaptörün çıktığını söyleyelim. Yazılım konusunda ise Android 11 ve MIUI 12.5 ile kutudan çıkan Redmi Note 10S 8.29 mm'lik kalınlığa ve 178 gramlık ağırlığa sahip. Malzeme yapısı olarak da hem çerçevelerimiz hem de arka kapağımız plastik bir yüzeyle geliyor. Buna ek olarak stereo hoparlörleri de bünyesinde barındıran telefonumuzun IP53 sertifikasıyla suya ve toza karşı da korunduğunu söyleyelim. Son olarak telefonumuzun güvenlik seçeneklerinde de yüz tanıma özelliği ve güç tuşuna entegre parmak izi okuyucunun olduğunu da belirtelim.
Şimdi listemizdeki son ve performans açısından 5000 TL'ye kadar en iyi model olan X3 NFC'nin abisi X3 Pro'ya yakından bakalım. Poco X3 Pro ekran tarafında X3 NFC ile oldukça benzer. 6.67 inç boyutunda Full HD Plus 120 Hz tazeleme ve 240 Hz dokunma hassasiyetine sahip IPS LCD bir panelle geliyor. Batarya tarafında 5160 mAh ve 33 Watt hızlı şarj desteğini sunan Poco X3 Pro işlemci konusunda oldukça iddialı. Snapdragon'un amiral gemisi serisi Snapdragon 860 ile geliyor. Bu işlemci gerçekten çok başarılı. Eğer oyun odaklı, performans odaklı, yani telefonu alıp uzun yıllar kullanmayı düşünüyorsanız Poco X3 Pro bu fiyat bandında açık ara en başarılı telefon. Ama kamera kısmında Poco X3 Pro X3 NFC'den biraz geride kalıyor. 48 megapiksel f1.79 diyafram değerine sahip Sony'nin IMX582 sensörü kullanılmış. Bu kameramız yapay zeka, HDR ve portre modunda destekliyor. İkinci kamera 8 megapiksel f2.2 ekstra geniş açı, üçüncü ve dördüncü kameralarımız ise 2 megapiksellik makro ve derinlik algılama kameraları. Ön kameraya geçtiğimiz zaman delik çentiğin içine konumlandırılan 20 megapiksel çözünürlüğünde f2.2 diyafram açıklığında HDR ve portre modunu sunan güzel bir kamera burada kullanılmış. Video çekim performansı olarak arka kamerayla 4K 30 FPS'e kadar, ön kamerayla ise yalnızca Full HD 30 FPS video çekim imkanı sunuyor. Stereo hoparlörlere sahip olan X3 Pro güvenlik seçeneği olarak güç tuşuna entegre olarak gelen parmak izi okuyucuyu ve yüz tanıma özelliğini bizlere sunuyor. Malzeme kalitesi olarak hem çerçevelerimiz hem de arka kapağımız plastik bir yapıyla geliyor. Son olarak fiyatları da değinmek gerekirse 6 GB RAM ve 128 GB depolama ile gelen model şu anda 3385 TL'ye kadar düştü. 8 GB RAM ve 256 GB olan modeli ise 3600 TL civarında bulunabiliyor. Eğer bütçenizi zorlamayacaksa 8 GB RAM ile gelen modeli almanızı öneririm. Çünkü uzun vadede gerek uygulamalarda gerekse oyunlara gelecek olan güncellemelerde 8 GB RAM'li model uzun süreli kullanım için daha mantıklı bir tercih olacaktır.
Evet dostlar, bu videoda sizlerle birlikte 2500 ile 3500 TL aralığındaki alınabilecek en mantıklı cihazları kısaca inceledik. Peki siz olsanız bu cihazlardan hangisini alırdınız? Benimle görüşlerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı, ayrıca bana destek vermek ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için alt taraftan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.